Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili L G S tayfa. L G S bitti tabii ki de. Bunun üstüne de hepinizde şu an bir puan hesaplama, yüzdelik hesaplama derdi var. Ee, gerçi yavaş yavaş onları da herhalde halletmişsinizdir diye düşünüyorum. Ama bazı arkadaşlarda şöyle bir e, kafalarında soru işaretleri de var. Yani bu sene puanlar ne olur, azalır mı, yükselir mi, yüzdelik ne olur vesaire. Şimdi öncelikle o noktada bir uyarı yaparak başlamak istiyorum gençler. Kesinlikle bunu net bir şekilde bilemeyiz. Elbette ki tahminlerde bulunabiliriz ama şöyle yüz kişi, iki yüz kişiyi toplayalım, onların puanlarını ortalayalım da Türkiye ortalamasını hesaplayalım gibi bir durum kesinlikle söz konusu olamaz. Dolayısıyla lütfen bu şekilde e, hesaplamalara girmenizi tavsiye etmiyorum açıkçası. Bu size gereksiz ümit verebilir ya da tam tersi, ki daha kötüsü bence, gereksiz e, canınızı da sıkabilir. Yani burada şu anda e, sonuçlar açıklanıncaya kadar bu stresle yaşayabilirsiniz. Hiç gerek yok. Dolayısıyla bekleyeceğiz, tamam mı? Yani net bir şekilde otuz Haziran'da sonuçlarımız açıklandığında hem puanımız hem de tabii ki de yüzdelik dilimimiz açıklandığında önümüze, yolumuza bakacağız. Oraya kadar lütfen şimdilik bu noktaları düşünmeyin ama birazdan bunu da nasıl düşünmeniz gerektiğini daha bir kalıba oturtarak size aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Biliyorsunuz tercih dönemi boyunca sizlere tercihler hakkında bilgilendirme yapacağımızı söyledik. Böyle bir seriyi başlatıyoruz. Bu videoda da tabii ki de ne diyeceğiz? Tercihlere kadar her öğrencinin mutlaka yapmasını istediğimiz üç maddemiz, üç maddemiz var. Dolayısıyla bunu size anlatacağım. E, bu üç maddeyi gerçekten tercihlere kadar ufak ufak üstünde durursak, yapmaya çalışırsak tercih zamanı çok rahat edeceğiz. Neden peki böyle bir şey yapıyoruz? Zaten zamanımız olmayacak mı diyebilirsin. Evet, olmayacak. Çünkü tercihler gençler çok dar bir zamanda yapılıyor. Yani otuz Haziran'da sonuç açıklanacak. Hemen bir tercih kılavuzu açıklanacak. Yani kontenjanlar açıklanacak ve hani iki üç gün içerisinde tercihler başlayacak. Ondan sonra da size çok fazla zaman vermeyecekler. Belki beş gün, belki bir hafta maksimum. Dolayısıyla bu süre içerisinde sen önündeki dört beş yılın kararını vermek zorundasın. E şimdi böyle büyük bir karar, yani dört yılın beş yılında geçireceğin okulu seçeceksin. Ya böyle bir karar için son üç dört gün çalışmak, düşünmek yeterli olur mu? Tabii ki de olmaz. Dolayısıyla ne yapacaksın? Önden bir hazırlığımızı yapmak zorundayız. Onun da üstüne tabii ki de bu tercihler yine kuvvetli ihtimal internet üstünden olacak. E, internetle olan işler biliyorsunuz, internet kilitlenir, sıkıntı çıkar bilmem ne, son güne bırakılmaz. Dolayısıyla da e, o hani size verilen mesela yedi gün verildi, yedi gün gibi düşünmeyeceksin. Hani beşinci gün, altıncı gün maksimum tercihlerini yapıp bitirmiş olman en sağlıklısıdır. Dolayısıyla da lütfen son güne bırakmadan şimdiden ufak ufak tercihler hakkında kafamızda bir şeyleri oluşturmamız gerekecek. O zaman başlayalım. Öncelikle böyle bir tercih sistemini ilk defa yapacaksınız. Yani daha önce bu çapta ulusal bir sınava girmediniz. Bu şekilde bir tercih yapmak zorunda kalmamıştınız. Ve işin en kötüsü ne biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda en karmaşık, en karışık tercih sistemi L G S'de. Çünkü yerel tercih var, onun üstüne merkezi tercih yok, pansiyonlu okul, işte e, okul puanı nerede etkiliyor, nerede etkilemiyor. Aşırı karışık. Mesela üniversiteye giderken, yani üniversite seçeceğiniz zaman çok basit bir tercih sistemi var. Puanın açıklanıyor, yüzdeliğin açıklanıyor. Diziyorsun işte listene, birinci sıraya şu bölüm, ikinci sıraya şu bölüm, bitiyor gidiyor. Ama burada öyle değil maalesef. Yani tekrar tekrar yapmamız gereken işler var.
Ve daha da önemlisi, puanınız yüksek olsa dahi yapmak zorunda olduğunuz bir bölüm var ki o da yerel tercih. Dolayısıyla birinci maddeden başlayalım. Şimdi yerel tercih gençler zorunlu. Ne olursa ol, istersen beş yüz tam puan yapmış ol, yine de yerel tercih sistemini doldurmadan, yani şimdi tercih ekranını açtınız ya, birinci sırada Labs hemen çıkıyor karşına yerel tercih bölümü. Burayı doldurmadan, tercihlerini yapmadan ikinci bölüme, yani puanla alan okul tercihine geçemiyorsunuz. Sistem bu şekilde. Yani sistem diyor ki ben seni bir şekilde yerleştirmem lazım. Olur da diyor puanla olan okullardan birine gidemezsin. O zaman benim senin yerel tercihe yönlendirmem, oraya yerleştirmem gerekiyor diyor. Sistem bu şekilde kurgulanmış ve dolayısıyla senden yerel tercihlerini de istiyor. Dolayısıyla da en başta bunu yapacaksınız. Şimdi burada tabii üç kişi var. Karşımda üç tane grup var. Bir, puanın çok yüksekse burası çok da senin için önemli olmayabilir. Yani zaten ben ne yazarsam tutacak birazdan. Hani merkezi sistemde ne yazarsam tutacak. Yerel tercih çok da önemli değil deyip sallayıp geçebilirsin. Puanınız çok yüksekse. Bir bu. İkinci kısımda ise puanınız ortalama bir yerlerde olabilir. Yani istediğin okul atıyorum dört yüz, sen hesapladın ya da sana geldi üç yüz doksan civarı bir puan ya da şu an birazdan anlatacağım gibi hesapladın üç yüz doksan civarı bir puan aldın. E bir riskli yani. Olabilir, olmayabilir. Dolayısıyla burada devreye işte yerel tercihin önemi çıkıyor. Yani dolayısıyla da burası senin için sıkıntılı olabilir. Burayı çok önemsiyorsun yerelde çünkü kalabilirsin. Yani o yapacağım merkezi tercihler tutmayabilir ve şak yerel tercihlerinden birinde yerleştirilebilirsin. Dolayısıyla bu kısım senin için önemli. Yani bu grup için puanım tutar mı tutmaz mı diye düşünenler için bu kısım önemli ve bu yüzden de söyleyeceğim birazdan maddeyi lütfen çok iyi dinleyin. Üçüncü kısım, puanınız tabii hiç beklediğiniz gibi gelmediyse, yani çok çok düşükse de tabii ki de yerel tercih sizin için bir numaralı tercih olacak. Ee, sizin belki de puan açıklanmasını bile beklemenize gerek olmayabilir. Şu an hani dediğim gibi gerçekten kötü geçtiğini düşünüyorsanız, yani beklediğin gibi geçmediyse en azından o şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bu noktada o zaman bu üç grup birden ne yapmasını istiyoruz? Ne yapacaklar? Yerel tercihleri gençler araştırmalısınız. Yani ne demek istiyorum yerel tercih araştır derken? Senin seçebileceğin okullar neler? Bunu bir araştırın. Şimdi burada da tabii yerel tercih çok karışık. Onu söyleyeyim. Bunun için ekstra özel bir video yapacağız. Yani yerel tercih içeriği nedir diye bu video gelecek. Orada zaten olayı çok iyi anlayacaksınız. Tane tane adım adım anlatacağım. Burada mesela karşına üç tip okul çıkacak. üç renk çıkacak hatta. Okullar renklendirilecek senin için. Nedir? İşte e, sana yakın olan, senin bölgene oturduğun, ikamet ettiğin yere yakın olan okullar, bir tık uzak olanlar, yani yakın ilçe diyebiliriz. Hani senin ilçen değil ama komşu ilçeler diyebiliriz. Bunlar ikinci renk olacak. Bir de üçüncü renk, onlar en uzaktakiler. Hani kırmızı renk dediğimiz en uzaktaki okullar olacak.
Şimdi bunlara da da bunlarda da sana çıkma olasılığı gitgide azalıyor. Ama sana en yakın olanın sana çıkma olasılığı çok yüksek. Bu şekilde yani kilometre olarak uzaklaştıkça ya da o kırmızı okulları yazdıkça ne oluyor? Tabii ki de sana gelme olasılığı çok azalıyor. Tabii burada şöyle de bir şey var. Şimdi yerel tercihte bu, bu zamana kadar beş tercih hakkımız vardı. Şimdi bu beş tercihi de kafana göre dolduramıyorsun. Bak bir kargaşa da orada çıkacak. İşte mesela ben Anadolu Lisesi istiyorum deyip hepsini Anadolu Lisesi yazamıyorsun. En azından bu seneye kadar böyleydi. Yine değiştireceklerini zannetmiyorum bu arada. İşte Anadolu Lisesi'nin yanına başka tipte bir okul daha yazman lazım. Ya meslek lisesi yazacaksın ya İmam Hatip yazacaksın. Yani mecbursun. Yani en az üç tercihi doldurmak zorundasın ve bu üç tercihte de iki tipten okul kullanmak zorundasın gibi çok kargaşa var oralarda da. Dediğim gibi tek tek tane tane anlatacağız. Sadece bir önden hatırlatma olarak söylüyorum. Bunlar yüzünden işte gençler yerel tercih yapabileceğiniz okulları araştırın. Yani işte şu Anadolu Lisesi var, şu Anadolu Lisesi var. Ya ben şunu mu yazsam, bunu mu yazsam diye bir düşün. Okulu araştır. İnternet sitesine gir, okulun oraya git. Zaten yakındasınız. Ee, dediğim gibi özellikle de puanı ortalama ve ortalamanın altında geleceğini düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Zaten bunu herkes yapacak da hani bu yerel tercih mecbur yapacaksınız. Dolayısıyla işte bu tarz okulları araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bunu konu hakkında bir bilgi edinelim yani. Tamam. Gelelim ikinci maddeye. Şimdi ikinci yapmanızı istediğim şey. Şimdi ikinci tercihte de e, biliyorsunuz birinci yerel tercihi doldurduktan sonra ikinci tercih açılacak. Yani merkezi okullar. Puanla alan, sadece L G S puanına bakan okullar. Şimdi burada da tabii ki de yüzdelik hesapları çok önemli. Yani sen şu an ne bekliyorsun? Ne beklemelisin? Daha da önemlisi aslında. Şimdi gençler bu noktada size şunu tavsiye edebilirim. Yüzdelik hesaplarını tabii ki de internet sitelerinde yapıyorsunuz. Fakat özellikle de iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yıllarını ortalayabilirsiniz. Yani şimdi yüzdelik dilimini hesapladın. Zaten bazı sitelerde bunu göreceksiniz. Yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmiye göre, iki bin on dokuza göre sana farklı yüzdelikler veriyor. Yaptığın netlere göre. İşte orada on dokuz ve yirmi biri alıp ortalamanız size daha yakın bir yüzdelik verecektir. Ama bunun da tabii ki de kesinliği yok. Bak böyle bir şeyin kesinliği zaten olamaz, tamam mı? Niye iki bin yirmiyi almıyorum? Çünkü o seneki sınav gerçekten zor bir sınavdı ve çok fazla kişi girdi. Yani şu an bu yıldan dört yüz bin öğrenci fazlalık vardı o yıl. Dolayısıyla bize yaklaşık bir değer sunmayabilir iki bin yirmi. Kafamızı karıştırabilir. Dolayısıyla on dokuz ve yirmi biri ben sizlere tavsiye ediyorum. İkisinin yaklaşık ortasında bir değer gelebilir. Ama tabii ki de tamamen farazi bir konuşma bu. Ee, ama yaklaşık olarak en yakınına gidebileceğimiz yer de orası. Yani ortalama olarak da bunu söyleyebilirim. Şimdi bu yüzdeliği edindik. Atıyorum on dokuzda, iki bin on dokuzda hesapladığında senin netlerini yazdın. iki bin on dokuz için ne çıktı? yüzde on çıktı. iki bin yirmi bir için işte yüzde sekiz çıktı. E, on ile sekizin arası ha, bana yaklaşık dokuz gelebilir gibi düşünebilirsin. Ondan sonra da tabii ki de bu yüzdeliğini hesapladın dokuz puan. Tamam. E, bu yüzdeliğin bir üstüne çıkıp bir de altına inip kendince bir okul araştırması yap. İkinci maddede senden bunu istiyorum. Ne demek yani bu? Şimdi yüzdelik ortalamanı dokuz hesapladık. Tamam. O zaman sen şöyle bir dörde üçe kadar in.
Oralarda okullara bak. Bir de yani sana yelpazeni açıyorum. Birinci, ilk baş üçten başlayalım. Bak eşitsizlik. Hatırlıyorsundur, eşitsizlik sistemlerini çözdük seninle matematikte. üçten başlıyorsun. üç ile nereye kadar? Şimdi dokuz hesaplamıştık ya. Biraz da onun üstüne çık. Ne kadar? beş altı puan üstüne çıkabilirsin. Ya da yarısı kadar üstüne çık. İşte on beşe kadar diyelim ortalama. üç ile on beş arasında bir tercih kendine oluştur. Okul araştır daha doğrusu. Yani yelpazem bu. Geçen yılki yaklaşık yüzdeliklere bak. İşte üç ve on beş arasında kimler var? Hangi okullar var? Bir bak. Sen bunlardan hangisine yakınsın? Hangisine gidebilirsin? Burada bir kendince araştırma yap. Çünkü son gün araştırma yapılmaz. Dediğim gibi tercih süresi çok kısa. Bu kadar zaman içerisinde işte o okulumu araştırayım, bu okulumu değil. Şimdiden bak, işte ilçene uzakta okullar olabilir. Onları bir düşün. Lan ben burayı yazsam gidip gelebilir miyim? Ya da yatılısı var mı? En önemli sorulardan biri. Ve daha da önemli soru, sen yatılı kalmak ister misin? Bunu düşüneceksin. Tamam mı? Bu tarz şeyleri yani kafanızda ufak ufak oturtun. Ailenizle sohbet edin. Yani bir akşam yemek sohbetinde ya da bir gece televizyon izlerken bu konu açın. Açılsın. Ya işte baba şurayı yazsam, anne şurayı yazsam. Ya gidip gelebilir miyim? Ya da orada kalsak olur mu? Yatılı kalabilir miyim? Bunları bir tartışın, görüşün. Yani kendinizce ufaktan, dediğim gibi çok strese girmeden, çok böyle kasmadan kafanızda bir şablonu oluşturmaya çalışın. Tamam mı? Ben burayı yazsam mantıklı olur mu, gidip gelebilir miyim gibi. Ve bunu da tabii ki de ailenizle, büyüklerinizle, abi ablalarınız varsa onlarla görüşüp konuşmanızda çok büyük fayda var. Çünkü gençler, tecrübe çok önemli. Yani mesela özellikle sizin göremediğiniz şeyleri abiniz ablanız görebilir ya da oralarda okuyanlar varsa hele o nokta atışı tavsiyedir. <laughs> O kişilerle hemen iletişim, iletişime geçip onlardan tavsiye alabilirsiniz gibi. Bu şekilde kendinizce bir, dediğim gibi kabataslak şablon oluşturalım kafamızda. Geldim üçüncü kısma. Şimdi üçüncü tavsiyem de şu olacak sana. Ee, gerçekten tabii bu zamana kadar bir hedef belirlemiş olanlar var. Hani net bir hedefi olanlar var. Net hedefi olmayanlar da var. Ee, biraz da hani rüzgarın beni götürdüğü yere giderim tarzına düşünenler de var. O arkadaşlar için genel olarak söyleyeyim. Kendinize bir, e, kendinizi iyi hissedeceğinizi düşündüğünüz okul türü belirleyin gençler. Tür ne demek? İşte ben e, tamam puanım çok yüksek ama fen lisesine gitsem olur mu? Bana yarar mı? Bana göre mi fen lisesi? Fen lisesinin avantajları ne? İşte mesela biliyorsunuz fen lisede beş yıl değil dört yıl. Ama bazı Anadolu liseleri beş yıl hazırlıkla beraber. E, dolayısıyla bunu bir düşünün. Yani ben hazırlık okumak istiyor muyum? O bir sene e, erken mezun olmak mı acaba bana daha avantaj olur? Gibi fen mi Anadolu mu şeklinde konuşabilirsiniz. Ya da işte sosyal bilimler lisesine mi gitsem acaba? Ya da İmam Hatip Lisesi'ne gitsem bana göre olur mu? Ya da meslek lisesine mi gitmeliyim acaba? Şeklinde. Yani çok fazla okul türümüz var. Dolayısıyla özellikle bu beşi tabii ki de ön plana çıkıyor. İşte meslek lisesi, İmam Hatip, sosyal bilimler, fen lisesi ve Anadolu liseleri ön plana çıkıyor. E bu durumda Buna biraz daha hani karar vermek, araştırmak, bu noktalarda düşünmek önemli diye düşünüyorum ben. Hani mesela yazdın işte atıyorum Anadolu Lisesi olmazsa acaba sosyal bilimlere gidebilir miyim? Ya da Fen Lisesi olmazsa Anadolu Lisesi ya da Anadolu olmazsa e, daha düşük belki bir puanlı başka uzakta bir yerde Fen Lisesi olabilir. Orayı tercih etmek önemli midir? Ya da şöyle de olan e, ilçelerimiz, illerimiz var. Mesela merkezde bir Anadolu Lisesi, yani tam böyle ilçe, ilin göbeğinde çok ünlü, çok e, değeri yüksek diyelim. Hani yıllarmış, yüz yıllık Anadolu Lisesi köklü. Ama bir de e, ilçede, yani biraz daha o il merkezine uzakta bir fen lisesi var. Dolayısıyla biraz da uzak olduğu için puanı düşük. Mesela bu şekilde durumlar yaşanıyor. Var böyle e, olasılıklar. Sizde de belki vardır. Mesela düşünün, acaba merkezdeki Anadolu Lisesi mi bana daha iyi olur, yoksa o yola katlanıp fen lisesine mi gitmeliyim uzaktaki gibi tartışmaları kendi içinizde, aile içerisinde yapmayı ihmal etmeyin. Şu zamanda sizden istediğimiz durumlar, yapmanızı istediğimiz şeyler bu. Üç madde gerçekten önemli. Çünkü son güne kalırsanız ya bu kararları çok ani bir şekilde vermek zorunda kalacaksınız. Yani hemen yarın tercihi sunmak zorundasın atıyorum. E, onu mu araştırmadım, bunu araştırmadım. Yani bir kafada kargaşa olur ve son zaman o hızlı ani verilen kararlarda doğru olma olasılığı maalesef daha düşük olabiliyor. Dolayısıyla bu yüzden söylüyoruz. Şimdiden ufak ufak diye kendini kasmadan ya. Mesela bilgisayarda oyun oynuyorsun, tamam mı? Ya bir on dakikada atıyorum okul araştır. Ya da bu tarz şeyler, işte Fen Lisesi, Anadolu Lisesi tarzı şeyleri araştır. Bunları düşün. Zaten düşünüyorsunuzdur muhtemelen. Ama tabii son olarak da senden istediğim, hani söylemediğimiz o dördüncü maddede de şunu söylemiş olalım. Lütfen tatilinizi de çok iyi değerlendirin. Tamam mı? Bu fırsatı da, bu güzel e, tatili de, yani her şey üstümüzden büyük bir yük kalkmışken, bütün stresler uzaklaşmışken, e, dolayısıyla güzel de bir tatili hak ettiniz. Bunu da yaşamayı ihmal etmeyin. Dinlenmek, tatil yapmak da çok önemli. Keyfin ne istiyorsa onu yapmayı da lütfen tabii ki de ihmal etmiyorsun. Sadece şu an kafanda İşte ders çalışmak vesaire olmasın. Onları istemiyoruz mesela. Ha dersen ki dokuzuncu sınıfa ne yapacağız hocam, nasıl çalışalım vesaire. Bir tercihler açıklansın. Daha şu an gideceğin okul belli değil. Yani belki hazırlık okuyacaksın ve şu an boşuna çalışıyor olabilirsin, tamam mı? Dolayısıyla bu yüzden bunları bir netleştirelim. dokuzuncu sınıfta zaten matematikte beraberiz. Kaldı ki önden bir hazırlık da yaparız seninle, tamam mı? Hiç merak etme, bir dokuzuncu sınıf giriş kampı da ayarlarız. Yeter ki siz isteyin, talep edin, tamam. Biliyorsun kanalda dokuzuncu sınıf matematik var. dokuzuncu sınıflar için e, dilerseniz, isterseniz, talep olursa tabii ki de rehberlik videolarımızda, yönlendirici videolarımızda gelebilir. Tamam. Bunları tamamen biliyorsun. Kanal senin. Sen yönlendiriyorsun. İsteklerinizi, taleplerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın.
Ee, bu tarz içeriklerimiz devam edecek. Özellikle yerel tercihi incik bincik anlatacağım video gelecek. Dolayısıyla onları kaçırmamak için tercih zamanında en doğru tercih nasıl yapılır? Tercih hatası yapmamak için nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları da tabii ki de süreç içerisinde anlatacağız. Kaçırmamak için abone olmayı tekrar söylüyorum unutmayın, tamam. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Tercih rehberliği serimize devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek o zaman kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.